Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi market alışverişle tekrar karşınızdayım. Böyle önüme yığdım rahatlık olsun diye. İsterseniz hemen size aldıklarımı göstereyim. Bir tane şöyle tulum peyniri aldık. Bunun bir de sarısı vardı ama biz bunu beğendik. Çok lezzetliydi. Şöyle bir tane. Sonrasında yeşil zeytin. Bir tane İçim markasına ait yoğurt. bir kilo yedi yüz elli gram kaymaklı. Sonrasında sonrasında arkadaşlar bir tane çerezza. Market alışverişim bu arada karışık. Bir tane çerezza. Sonrasında bir tane popkek. Şöyle çeçil peynirinden aldık biraz. Çok lezzetliydi. Bu da hepsini tattık. Sonrasında çeri domatesi. İçim markasına ait e, krema. Bir tane helva aldık arkadaşlar. E, bu helva gerçekten çok güzel, böyle sakızlı gibi yediğiniz zaman şöyle dökülmüş. Orada tatlı kaldık. Gerçekten çok lezzetliydi. Bu da yedi T L tutmuş. Sonrasında Pringles. Eşim bunu çok seviyor. Kendine aldı. Ben sevmiyorum bunu. Yoğurtlu ve soğan halkalı. Çok yani bir, bir kere tattım, beğenmedim. Bunun acılısı falan çok güzel oluyor. Sonrasında bir tane eti çizi. Ben bunu çok seviyorum. Çayla çok güzel <laughs> gidiyor. Çok güzel. Üçlü. Bu üçlü beş T L'ydi. Evimizin olmazsa olmazlarından Türk kahvesi bir adet. Mehmet Efendi. Sonrasında sanırım bu Meksika biberi olması lazım. Yeş, e, bu acı biberlerden aldım biraz. Bu da iki T L falan tuttu. Bir tane Pınar Doyum markasına ait salam aldık. Normalde biz aç bitir alıyoruz. E, ama böyle indirimdeyken alalım dedik. Şöyle bir tane. Bu da yedi yüz gram. Sonrasında bir popkek daha, bu onlu. Bunu oğlum için aldım. Böyle küçük küçük yanına, yanına okula giderken koyarım diye. Şöyle. Sonrasında dört adet brownie. Hepimize birer tane. Sonrasında iki tane füme.
Bir tane Coşkun markasına ait sucuk aldım. Sonrasında bal küpü şeker. Filiz markasına ait makarna. Piyon. Sonrasında Keskinoğlu markasına ait yumurta aldım. Bu kapağı açılmış. Ahir markasına ait T e, ışık neden böyle gözüküyor? Bir saniye arkadaşlar. Ahir markasına ait de bir adet peynir aldık. Sonra gelirken çiğ köfte aldık. E, çiğ köfte. Ömer Usta. Şundan aldık. Bunu birazdan yiyeceğiz. Şimdi deterjan aldım arkadaşlar. Onları göstereceğim. Bunu unutmuşum arkadaşlar. Bir tane Yudum markasına ait dört buçuk litre e, sıvı yağ aldık. Şunu şöyle aşağı koyayım. Sonrasında bir tane şundan aldım arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Şöyle odunsu bir kokusu var. E, bu, bunun fiyatı on üç doksandı. Bu çok beğendim. Kokusunu yeni çıkmış sanırım bu. Çok güzel kokuyor. Bir tane bundan aldım. El yıkamalık yazıyor. Tabii ki bana el yıkama hayatta dayanmaz. Çok kullanıyorum. Aslında iyi değil ama çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar beş kilo bu. Bunu da hemen yere koyuyorum. Sonrasında Dalin. Oğlumun şampuan aldım bir tane. Şöyle. Bir tane Fairy markasına ait bulaşık deterjanı aldım. Ee, elde yıkam, yıkanacakları yıkamak için. Şöyle aldım bir tane. Bunun fiyatı on T L'di arkadaşlar. Normalde buradaki marketlerde daha pahalı. Ama bizim gittiğimiz market yeni açılmıştı ve indirim vardı. E, toptancı gibi bir yerde daha doğrusu. Oradan on liraya aldım. Çok güzel kokuyor. Aloe veralı. E vitaminliymiş. Mükemmel kokuyor. Biterse tekrar bundan alacağım. Yani çok beğendim kokusunu. Zaten Fairy e, bir damlada yani dünyalar kadar bulaşık yıkayabilir ama diğer markalar sık sık hiçbir şey olmuyor. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Fairy bir de Pril. O da güzel. Sonrasında arkadaşlar bu Osmanlı Harem markasına ait sıvı sabun aldım. Çok güzel kokuyor. Mükemmel kokuyor. Normalde ben küçük böyle küçük şişelerde alıyordum ama şöyle daha mantıklı ve daha avantajlı oluyor. O yüzden bir tane bundan aldım. Kokusunu çok sevdim. Bir tane bunun fiyatı da sanırım on T L'ydi arkadaşlar. Son olarak da Peros markasına ait deterjan aldım. Çok güzel kokuyor. yedi kilo. yedi kilosu yirmi üç T L'ydi. Ee, ben bunların hepsini mutfağa koymuştum yere. Ee, çekim yapmak için hani yerleştirmedim. Ee, beş dakika sonra mutfağa geri döndüğümde mutfağa güzel bir mis, e, deterjan kokusu sarmıştı. Gerçekten çok güzel kokuyor. Renkliler ve beyazlar için. Ee, çok uygun. Yani yedi kilosu yirmi üç lira, hiçbir şey değil yani. Çok beğenerek kullanıyorum. Deterjanları çok seviyorum. Sabun özellikle. Yani deterjan her türlüsünü çok seviyorum yani. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.